Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir haber videosu ile karşınızdayız. Videoya geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandığını duyurmuş ve sevenlerinden dua istemişti. Hatipoğlu sosyal medya hesabı Twitter'dan sağlığıyla ilgili son dakika duyurusu yaptı. Dostlarım, İnşallah sıkıntı yaşayacağız dualarınızla diye söze başlayan Nihat Hatipoğlu şu açıklamayı yaptı. Milyonlarca insan bir sevgi yumağı oldunuz ve dua ettiniz. Her kesimden, düşünceden, her meslek grubundan, küçüğü büyüğü, açığı kapalısı 7'den 70'e sizi seviyorum. Yaptığınız güzel duaların milyonlarcası Allah size saysın. Amin diye devam etti. Ağabeyi Ömer Vehbi Hatipoğlu ise Nihat Hatipoğlu'nun son durumunu sosyal medya hesabından açıkladı. Hatipoğlu, sevgili dostlar, kardeşler, yoğun telefon ve mesajlar üzerine bu bilgilendirmeyi yapmak zorunda kaldım. Nihat hocamız elhamdülillah iyidir. Evinde tedavisi devam etmektedir. Sizlere teşekkür ediyor ve dualarınızı talep ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun dedi. Nihat Hatipoğlu geçtiğimiz günlerde koronavirüse yakalandığını duyurmuş ve sevenleri için dua etmişti. Hatipoğlu, milyonlarca insan sevgi yumağı oldunuz ve dua ettiniz diye devam etti. Geçtiğimiz günlerde oğlu Osman Hatipoğlu da o soruya yanıt vermişti. Osman Hatipoğlu, Nihat Hatipoğlu hoca yoğun bakımda mı sorusuna yanıt verdi. Nihat Hatipoğlu'nun sağlık durumunun büyük bir merakla takip ediliyor ve Osman Hatipoğlu şunları söyleyerek devam ediyordu. Hocamızın durumu Allah'ın izniyle iyi. Birkaç gün önceye kadar çok iyi. Yavaş yavaş eski haline dönmeye başladı. Evin içinde gezmeye de başladı. Sizlerin duaları sayesinde oldu. Gün içerisinde bir şeyler daha paylaşacağız hocamız. Kendisini görüp duyacaksınız. Bu aralar bir haber dolaşıyor sosyal medyada. Nihat Hatipoğlu yoğun bakıma kaldırıldı mı diye. Kesinlikle böyle bir şey itibar etmeyin. Hocamız evde, Allah'a şükür sağlık durumu da çok iyi. Yoğun bakımda da değil. Hastanede kesinlikle değil. Böyle yalan haberler çok fazla yayılmaya başladı. Çok çok kötü gösterilmeye başladı. Bunlar kesinlikle gerçek değil. Herkesten dua bekliyor ve hocamızın sizlere çok çok selamı var diye devam etti. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Sizler de video hakkında görüşlerinizi yorum olarak bildirmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.